Rüzgar savursun saçını, elim silsin gözyaşını, bekle seni başını, elbet bir gün kavuşuruz.
Bu kim?
<laughs>
Oğlum oradan gitmeyeceksin ki.
Nereden gideceğim?
Kayboldum.
Zaten buradaydım ya.
Zaten bunun arkasındaydım.
Kapıyı buldum.
Tam onu ben de bulmak istiyorum. Ben gene kağıdı buldum ya.
Ben kapıyı buldum.
Buldum merdiven.
Tamam, ben kapının orada bekliyorum o zaman.
Orası nerede?
Ya sen de orayı bul. Kapının oraya.
Kanka ben <laughs> bulsam gerizekalı gibi gene başladım ya.
Lan
Abi şu ışıkların vızıltısı çok sinir bozucu ya.
Kanka bir noktadan sonra çıldırtıyor beni.
Ananas suyu iç kanka. <laughs> Badem suyu muydu neydi? Geleceğiniz mi artık?
Yok ki.
O kadar istiyor.
Ananı.
Gel abini takip et.
La orada bir şey yok mu?
Aldım ben.
Dengede kalmak için Q ve E tuşlarını kullan diyor.
Tamam bizi orada bekler misin?
Bekliyorum şu anda zaten sizi ben burada şu an.
Bence oradan değil ama neyse.
Ya gel baba Fingo bulacak şimdi orayı. Burada.
Hatırlıyorum bir yerden evimize dönecektik de. Aa, bu sefer bildin amına koyayım.
Oğlum ağlattın lan beni.
Ya sen rahat olsana.
Lan ne yaptın?
Ne yapıyor? Oo!
Oo!
Tamam buna.
Dümdüz yolu gidemiyor. Hadi git.
<laughs>
Sen git. Hayır dümdüz yolu gidemedim be.
Aa! Yok ya.
Ya ne var ki bunda?
Aynen.
Allah kahretsin.
<laughs>
Benim tepkilerim <laughs> doğallık nasıl?
<laughs> Tüh, nasıl düştün ya?
Hareket edemiyorum.
Ya yine mi?
Kanka hareket edemiyorum.
Eğiliyorsun.
Eğiliyorum da devamı yok.
Dur şimdi ittireceğiz biz seni.
La hareket edemiyorum öyle de la.
Aa düzelttim.
Aha, tamam hadi.
İ iteliyorum.
Eyvallah.
Hadi bak.
Geçti beni.
Bence yanlış yoldayız.
Ama yol nasıl güzel var ya.
Burası değilmiş.
O biçim o kadar güzel.
Kafarası ha.
Zaten biliyorduk oğlum yolu.
Kanka.
Hı.
Bilmiyoruz ya oğlum.
Hayır oğlum, gideceğimiz yer oklar gösteriyor ya. Oradan biliyoruz.
Diyor bilmiyoruz. Aa fener aldın mı?
Oğlum yam yam ya, her şeyi sömürüyor.
Almasaydım.
Bir dakika bir, bir şey söyleyeceğim dayı. Bir kişi öldüğünde aldığımız fener var ya, ona verebiliyoruz ama herkes ölüp de tekrar doğarsak fener yok. Oraya bakacağız. Dur söyleyeceğim sana.
Şifreyi söyle bana.
Burada lavuklar yoktu değil mi?
Yok.
Kırmızı mavi, kırmızı mavi.
Burada
Tamam abi.
Burada bir şey var mıydı lan?
susam açıldı. Susam açıldı susam.
Anahtar yoktu değil mi buraya? Salak gibi boşuna gelmiştik.
Ben bir ineğim, ot yerim, süt veririm, sütümü için. Sütümü için yani büyümeyi seçin. Ben bir
Heh, geldiniz mi? Hadi gidelim o zaman.
Uzakta. Sesim nasıl?
Net.
Net değil.
Bas artık.
Hasan, yapamadım ki.
Kanka şimdi lavuk çıkacak mı karşımıza bir şeyler?
Ha, yok. Ş-
Sen canavarlar lavuk mu dedin?
He.
Bak şimdi ne yapacaklar.
Bu dedi ha. Ben bir şey demedim abiler.
Oğlum ah.
Akıl sağlığını ha. Piş nasıl yiyor?
Dayı gümbür gümbür gitti. E dayı da çıktı.
Ya ne korkacağım onlardan be.
Sen gelmeyecek misin?
Fener aldım.
Ben de Galatasaray aldım.
Burada.
Pardon. Pardon. Ben de aldım Fener.
Ben sağ taraftan gidiyorum o zaman.
Şimdi hayır hayır hayır.
Sol taraftan pardon.
Sol, soldan gidersen patlarsın.
Çıktınız mı?
Soldan gitme.
Oğlum soldan gidince de orada da şeyler var. Odalar var orada.
Dayı beni niye bıraktınız ya?
Kanka gelsene gel.
Var mı lavuk?
Var.
Nerede?
Gelme.
Dayı nerede lavuk? Benim gelmem lazım. Dışarıda kaldım ben.
Tamam gel. Gel gel.
Geldim.
Merhabalar.
Ananı sikeyim gelme.
Kanka. Kanka.
Kal orada kal.
Kanka.
Aşkını bir
Kanka. Ağzını sıçtığımın boku.
Geldin mi?
Geldim kanka. Aa sana bakıyor.
Aç lan kapıyı.
Aç kapıyı, kapıyı aç. Aa!
Kapat!
Senin kollarında
Ananı sikeyim.
Kapanmadı. Ananı sikeyim. Kapı kapanmadı.
Oh.
Sen kapattın mı?
Öbür odaya kaçtım amına koyayım.
Harbi mi?
<laughs>
Ya çok korktum ya.
Aa, adamın arkasına geçmiş. Ben de öbür adam sandım, öbür canavar.
Dayının kapıdalar şu an.
Bağırıyoruz çocuğu.
Neredesin be?
Sen öldün mü?
Yok dayının kapıdalar şu an.
Oğlum sen neredesin?
Ben öldüm.
Tamam. Anahtarı buldun mu? Anahtar var mıydı üstünde?
Hayır hayır yoktu.
Ee, bende bir tane anahtar var. Kanka kaç tane anahtar?
Dayı lavuktan saklanıyor şu an.
Anneni sikeyim. Üstüme çekeceğim.
Ben şimdi buradan biraz çıksam yukarı.
Dayı bu feneri senin için alıyorum.
Bende fener var.
Tamam.
Tamam ben de aldım. Buraya dönmeyeceğiz zaten.
Nerede bu?
Of.
Oğlum kapı nerede?
Dayı yürü yürü.
Ananı.
Ananı sikeyim.
Ya ben geliyorum, ben geliyorum.
Ağzına sıçtım, öyle mi gelinir? Aa!
Ay giriyordu. Vallahi giriyordu. Benim şeklime bürünmüş ibne.
Yok mu bir şey? Soluklanıyor sanki bir tık.
<laughs>
Çok korktum orospu çocuğu ya.
<laughs> Taksana anahtarı. Kanka kapat kapıyı, tak anahtarı be. Kaç anahtar var?
Yok ki.
Lan nasıl yok? Oğlum nasıl yok? O ilk girişte bir tane anahtar vardı.
Hadi bakalım.
Onu kim aldı?
Ben almadım. Ben anahtar falan almadım yerden.
Şu arka tarafta bir tane oda vardı. Oradakini aldın değil mi sen?
Evet. İlk girilen oda şuradan aldım.
Tamam. Sağ taraftaki odada var olması lazım.
Onu aldım aldım.
Bak şuranın sağı.
Hı. Kapıyı kapatmazsan olur mu? Yani olurdu da.
Aa,
Her sen arkamdan
ben burada öldüm işte.
fenerini çaldım.
Ağzına sıçtım.
Kanka anahtar lazım bize. Ha buldum. Alamıyorum ama. Ha aldım. Ha buldum.
Şimdi
Bir anahtar daha lazım. Lanet olsun ya.
gel dayı. Kapın açık bu arada. Gelme gelme.
Aa gelme gelme sakın.
Gelme gelme.
Geldim zaten.
Tuzak var.
Gelmedim gelmedim. Baksana kapıya dikiliyor ya.
Ben sana diyeceğim geldi, bekle.
Tamam.
Of, tamam şişti.
Kanka ben geliyorum.
Bekle bakayım kapının.
Ya ne bakacağım be, gel. Teşekkür ederim.
Merhabalar. Bir tane daha lazım.
Anahtar eksik.
O karşıda.
Bir tane daha lazım.
Ben gitmem oraya.
Karşıda. Sen gidersin.
<laughs>
Ben üstüme çekeyim, sen git.
Ben o zaman sağdaki odaya gidiyorum.
Tamam.
<laughs>
Yürü. Aa geliyor. Gel gel gelsene gel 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 gel.
Diğerin, diğeri de bana geliyor şimdi ya.
Bir şey diyeceğim.
Kanka ikisini de üstüme çekeceğim aslında da.
Evet öyle yapman lazım da.
Kapıya kusuyorlar, böyle şey olmaz.
Tamam çık.
Terbiyesizlik kanka. Başka bir şey değil yani.
Bunu içeriye kilitleyebilir miyim?
İçeri mi sokacaksın herifi? Aa kapının önünde geziyor. Öbürü de burada. Yürü. Lan yedi.
Onu sik. Ben beni yakalayamazsam.
Kanka gözünü seveyim ya.
Ne?
Dayı teksin. Sen yaparsın bu işi.
Amına koyayım nasıl geçeceğim karşıya? Ben cephaneyi boşalttım usta.
Sen var ya bak. Sen yapamazsan kimse yapamaz bu abi.
Bir tanesini al bence. Aha.
Gel gel.
Aa.
Gelsene gel gel.
Aha.
Soldan çıkarsa yarrağı yedim ama.
Koş, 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 koş.
Kanka ben geçtim de amına koyayım nasıl döneceğim ya?
Dönersin dönersin. Geldiğin gibi döneceksin. Sen var ya
Aha.
Kim ya?
hallettin bu işi ya. Hallettin sen ya. Geçtin burayı.
Diğer dolaba da baksana.
Dayı öbür anahtarı ne yapacağım?
Şu an dört tane anahtarın oldu bununla birlikte.
Yok abi olmaz böyle ya.
Kanka halledersin sen yaparsın.
Yaptın onu ya. Çık bir anda.
Yapar ya.
Dur. Bu burada. Öbürü nerede amına kodumun çocuğu? O da orada kesin.
Oraya döndüğü gibi koş. Koş.
Kanka sağda kimse yok. Evet.
Koş dayı.
Soldan gelmesin ya.
Yap.
Solda da yok. Yok yok yok. Yapış helal be.
Ya ölünü sikeyim ya.
Bu çocuk ne ya?
Of. Kalbim var ya nasıl atıyor biliyor musun?
Nasıl atayım?
Nasıl atıyor kanka?
Bam bam bam. Tekte kapıyı da açtım usta.
Oha ya bu adam ne böyle ya?
Helal ya.
Tekte açabildiğim ikinci şey.
Başka?
Başka ne var?
Rüzgar savursun saçını.
Hayal gücüne bıraktım. Doğmadınız mı?
Ee,
Doğduk.
Oğlum insan bekler ya.
Bekliyoruz.
Feneriniz yok.
Fener aldım ben. Burada aşağıda var.
Aa her şey burada usta.
Fenerim yok.
Bir tane badem suyu aldım.
Nerede?
Bunu da aldım amına koyayım izole.
Neredesiniz oğlum?
Fener alsana dayı.
Neredesiniz?
Aşağıda.
Aşağısı neresi? Aşağıda ben bir şey görmedim ki.
Dayı aşağı inmedin ki ya.
He.
Neyse uzatmayayım, toparlayacağım.
<laughs> Nasıl ama şakam iyiydi değil mi?
Çok iyiydi.
Kanka!
Meyve suyu yok mu arkadaş? İçelim onu.
Bir şey var karşıda.
Burası değil mi? Hayır be.
Bu ne amına koyayım parlıyor?
Ben varım.
Neredesiniz?
Ha kapıymış. Bu çocukları nasıl boyamışlar?
Sağ, sağa dön. Git dayı al gel be.
Yapma işte ya.
Buradayız hey.
Geldim. Oğlum üstüme niye kapatıyorsunuz kapıyı?
O yaptı.
Şu asansör çok korkutucu amına koyayım ya.
Berbat ya. Outlast'taki asansöre benziyor.
Aslında alakasız bir konu ama neyse.
Vallahi benziyor lan.
<laughs>
Of.
Burada bir şey yoktu galiba.
Erişim izni. Tamam ben.
Işıkta kal.
Oğlum ben ben. Erişim ya ben. Erişim izni istiyor. İstiyor.
Kapı var.
Nasıl vereceğiz? Ha.
Kanka biz buraya geçiyorduk. Ne oldu ya?
He, ana yola çıktık işte. Dayı burada pololar geçiyor ya.
Ha.
Do. Aba.
Bak geliyor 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 uzaktan.
Ba.
Bunu alın. Bak bunu buradan alın.
<laughs> Bak nasıl gidiyor bak.
Mem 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 mem.
<laughs>
Nereden? Oğlum zaten demin buradaydık ya. Niye bu oyun böyle bir yapıyor? Şunu açsana usta be, hiç uğraşmayalım. Şş. Nerede o? Kanka uzun süre dışarıda tek kalınca canavar geliyor biliyorsun değil mi?
Ne olacaksa olsun amına kodum.
Ölecek bu ha.
Niye gelmiyor?
Gelecek oğlum. Sen kapıyı açık tut bence. Ananı sikeyim. <laughs>
Oğlum dursana, görmüyorum ya. Oğlum yapmasana.
Sana diyor.
Ben kapıyla oynuyorum oğlum.
Kanka yapmayın, gözünüzü seveyim, durun ya.
Burayı en son kim açmıştı?
Dayı.
Oğlum açsın biliyorsa ya. Burada çok zaman kaybetmeyeceğiz mi?
Halledeceğim, sakin ol.
Tamam biliyorsan bir şey demedim.
Dayı yapıyor.
Bilmiyorum. Öğreneceğim.
Two hours later.
Ee, aha. Ben yapayım mı?
Hayır.
Ay on amına.
Aha. Şu kapıyı açalım hemen. Var ya sanki daha önceden dört beş kere oynadık ha bu bölümü.
<laughs> Sanki.
Size de öyle gelmiyor mu? <laughs> Kapıların hepsi de kilitli ya. O insan canını sıkmıyor mu? Ha burası değil.
Burada.
Hay sikeyim ya. Kanka çok timingli yapalım ha.
Karanlıkta kaçış mı bu?
Hı hı.
Sensin kaçık.
Neyse uzatmayacağım, toparlıyorum.
Ben şu feneri elimden alacağım. Ananı sikeyim neredeyim?
Evet.
Gel artık. Ne yapalım?
Bilmem, yapsak mı?
Öbür herif nerede ha?
Buradayım, buradayım, yanınızdayım.
Işık yapar mısın azıcık be?
Kapındayım.
Ben gitmem. Ben kaldım.
Ananı sikeyim ya.
Dayı!
Ananı sikeyim hayat ya.
Ben girdim. Ben girdim. Ben yakalanmadım.
Al meyve sularını topla.
Alacağım. Bir dahaki ışıkta.
Dayının ceset orada.
Amına koyasan ya. Dayı meyve suyu vardı. iki tane meyve suyu var. Bir de benim feneri alırsan. Rus mu çocuğuna bak ya.
İpinin üzerinde. Hadi be.
Dayı sen git.
Çık çık. Bir tane meyve suyu kaldı, onu da al.
Hayır lan ne?
Alamadım ki.
Al onu da al.
Orospu çocuğu bak bak nasıl gülüyor, bak tipini siktiklerim.
<laughs>
Oğlum meyve suyunu be. Bunu, o meyve suyunu da al sonra gidin kanka.
Alacağım.
Bekle dayı. Al artık.
Alamadım ya.
Allah kahretsin ya. Gitti.
Dayı da mı gitti?
Evet.
Girişte yakalandım.
O zaman ben de hiç boş verdim.
Girişte yakalandım. Girişte.
Ananı sikeyim, elektrik
Kapındayım. Kapındayım.
Dayı ne oluyor be?
gitti. Ne kadar rahat gidiyorsun lan.
Kapındayım.
Allah kahretsin ya.
Gidemedim.
İnşallah oraya kayıtlıdır.
Kapındayım. Evet, buradayız yine.
Hay sikeyim, hiçbir şey yok ki. Oğlum hiçbir şey yok elimizde.
Kanka gerek yok.
Ya nasıl gerek yok.
Sıkma canını be. Sıkma canını. Ben çözeceğim şimdi senin işi.
Yak artık.
Bence teker teker gidelim. Teker teker gidelim.
Ben, ben gittim amına.
Tek tek tekerleme.
Ya nerede yakalanıyorduk ya? Bir tık daha geliyorum. Geliyorum. Aa gördüm ucunu.
Sen çık.
Of! Orospu çocuğu.
<laughs> Hadi.
Badem suyu var orada bir tane.
Almadın mı?
Ben aldım bir tane. Bir tane de bıraktım.
Aldım ben de.
İlk girişteyim ben.
Abi yok, aklımı oynatacağım ya.
Biz de oradayız.
Yok mu fener bir şey be adam?
Burada yok. Bakıyorum da yok.
Orospu oğulları.
<laughs> Yaklaşma çok. Çıkacaksın mı?
Çıktım.
Çıktı. Tamam, ben de çıkacağım şimdi.
Ben de geleceğim.
Oh!
Orada durma.
Aynı anda mı?
Oh!
Aynı anda mı dayı?
Evet.
Yarradık. İki lost.
Ben çıktım.
<laughs>
Ya kim dost bu oğlum, saçmalama. Ananı sikeyim ananı.
Ben, ben girdim ben girdim. Ben girdim.
Ben de girdim.
Ben bütün meyve sularını topluyorum buradaki.
Oh.
Oha, bütün bütün çekmecelerden meyve suyu topladım usta.
Burada bir sikim yok. Burada bir sikim yok. Fener yok mu fener?
Yok.
Şuraya da bak baksanıza amına koyayım, orada bir şey var mı?
Bir dahaki ışıkta ben koşarım.
Yok, burada bekliyor. Nasıl koşacaksın?
<laughs>
Koliyi kıramıyoruz mu ya? Nereye gidiyorduk buradan?
Dayı koşma bence, koşma koşma sağa.
Kanka sikerler, oraya yetişemeyiz.
Bak şimdi.
Yetişiriz ya.
İz, bak.
Nasıl?
Bu en önde duran kim?
Benim.
İzliyor musun? Bak
İzliyorum.
Karşıya mı geçeceğiz?
şimdi.
Uçtan koşmaya başla be.
Hayır be.
Git uca git.
Oğlum çok uca gittim mi şey yapıyor. Aha.
Kaldı.
Ananı sikeyim, yakalandım ya.
Git. Onu sikeyim.
Amına koydular onu.
Ben patladım.
Kanka ne yapalım?
<laughs> Sen git. Sen git, ben geleceğim.
Git artık.
Bu el çıkmadık.
Gel gel, taş kağıt makas.
<laughs> Nasıl yapacağız?
Yapamıyoruz ki.
Koş.
Kanka meyve suyu versene, içelim birer tane, öyle gidelim.
Koş be.
Yok şu an kafamız sağlam, boşa gidecek o zaman.
Koş be. Koş.
İyi pekala.
Dur öbür ışıkta gideceğim. Oo!
Rüzgar savursun saçını.
Geçtim orospu çocuğu. Lan geçtim ya.
<laughs>
Kanka. Amına koyayım, o sakinlik ne ya?
Kanka muhteşem.
Onları topla topla.
Dayı git sol tarafa.
Meyve suyu, beş tane meyve suyu var amına koyayım. Dayı onları topla bence ya. Çok lazım olacak bize.
Toprak nereden aldım?
Herif çünkü kafayı kırıp da patlayabiliyor. Deliriyor, ölüyor amına koyayım.
Al amına kodumu al. Alamadım. Kapındayım. Kanka başlarım fanınıza ha. Bırakıyorum yere.
Nasıl yani?
Ne?
<laughs> Anlamadım ki.
Ne fanı lan?
Alın dayım. Meyve suyu bıraktım, alın.
Tamam ben depoluyorum. Çantaya attım bunları iki tane.
Kanka fan man yok. Hadi yürüyün.
Ne fanı oğlum ya?
Station'a.
Fan ne oğlum?
Ya hayır be, ben fana giderim.
Ha funny. Evet evet eğlence.
Kanka.
Eğlence.
El fenerimiz yok bu arada.
Ama eğlence var.
Ben burada yakalanacakmışım gibi hissediyorum ya. Bilmiyorum. Geçmişten böyle bir şey geliyor bana. Ne deniyordu ona?
Sanki böyle ilk defa oynuyorsun da.
Yok yok hatırlıyoruz.
Dejavu.
Heh, dejavu, dejavu şey yaşa.
Dejavu mü?
Dejavu.
Dejavu.
Dejavu dedin.
Dejavu.
Önceden gördüm demek.
Dejavu dedin.
Gel, geleyim mi?
Geliyorum tabii ya, seni yarı yolda bırakır mıyız ha?
Oha ya, nasıl tamam.
O feneri alabileceksin değil mi?
Geliyorum da bana güvenmeyin.
Ne? Burada fener mi var kanka?
Bilmem. Daha önce oynamamış gibi.
<laughs>
Bey al onu be. Ben de seninle deneyeceğim kim alırsa.
Hadi artık.
Dur.
Al artık orospu çocuğu kaç.
Aldın mı?
Aldım.
Tamam. Kanka.
Kas- Kasatura gelmedi ama.
Tamam. Salakta devam. Durmayın abi. Biliyoruz nereye döneceğimizi de.
Ben bilmiyorum.
Biliyor musun?
Kanka dene şansını.
Öne geçeyim mi? Sağ tarafta yapışık git.
Aynen ben de sağdayım. Birbirimizi bloklarız öteki türlü bak.
Sol tarafı keserek git işte. Dayıya pa- dayının suratına patlayacak birazdan ha.
Benim mi?
Aha.
Ya niye söyledin oğlum ya?
Sıçarım ki altıma.
Öyle bir şey yok dayı. Hayvan arkadan geliyor sadece. Önden gelmiyor ki ama. Adam yalandan korkutma ya. Yürü yürü durdu amına koyayım.
Usta evladı.
Kanka hayvan gelecek. Sen gene geri kaldın bak. Ananı sikeyim.
Geliyor.
Soldan.
Geliyor. Geldi.
Kanka buradan gel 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 gel. Orospu çocuğu ya.
Var mı beş lira be abi? Çorba yiyeceğim.
<laughs>
<laughs> Jeneratörleri açmak lazım.
Açalım.
Açın kanka.
Burada bir şey açıldı. Kapı var burada.
Tamam oraya girelim.
Buyurun lütfen.
Tabii.
İstedi o istedi.
Uf, sanki buradan bir hani bir şey çıkacak gibi hissediyorum ama.
Yok. Bence çıkmayacak burada.
Gel burada fener var.
Nerede?
Işık tutuyorum önüne.
Burada da fener var.
Allah için al şunu. Heh.
Geliyor gene, gene geldi.
Kanka sikeceğim beni burada unutma ya. Çok korktum ya. Vallahi çok gerildim ya.
Amına kodumu iti.
Çocuğu ya.
Dayı ben içerideyim hala.
Nerede?
Biz de
Üst.
Biz de oradayız.
Kanka gözünüzü seveyim. Niye böyle şeyler yapıyorsunuz siz ya?
ben dışarı kaçtık sandım. Vallahi dışarı kaçtık sandım. Kapıyı niye açamıyorsunuz siz ya?
Bak.
Ogo mogo kalmış parmağımda.
Ya hızlı olsana gözünü sevdiğim.
Aha. Aynen. Aynen. Aynen.
Çabuk lan.
Aynen.
Lan kimden geliyor klavye sesi ya?
Aşkını bir sır gibi senelerdir sakladım.